Burcu olan arkadaşlarımız için bir on beş Nisan gündemini yorumluyor olacağız arkadaşlar. Şimdi on Nisan'a kadar bir değişik bir hava var. on Nisan'dan sonra farklı bir hava var arkadaşlar ama ay yani ay genelinde böyle gitgide enerjinizin arttığını, çok böyle gitgide güçlendiğinizi, kendinize geldiğinizi, rahatladığınızı hissettiğiniz bir dönem olabilir. Yarım kalan işlerinizi tamamlamak için müthiş bir zaman dilimi. Ee, geçmişten insanlarla karşılaşabiliriz. Geçmiş temalı konular önümüze çıkabilir. Onları çözmemiz gerekebilir. Ya da hep düşünüyorduk da yapamıyorduk ama bir türlü harekete geçemiyorduk. Ee, onları gerçekleştirme imkanı da bulabiliriz. Böyle bir soyut anlatım yapayım başında. Onun haricinde şimdi ay geneline baktığımızda on Nisan'a kadar Güneş konjaks açıda olacak dekanınıza. Bu da biraz sizi böyle sanki toprak altına itiyor gibi oluyor. Daha böyle halsizsiniz, daha bir enerjiniz e, iyi değil. Yani bir şeyler yapıyorsunuz ama çok yorgunsunuz falan gibi bir durum söz konusu olacak ki sekiz Nisan'da güneş tutulması olacak. Mesela bu güneş tutulması bu dönemi kapsıyor sizde. Ee, güneş tutulması biraz daha harekete geçirecek sizi ama dediğim gibi on Nisan'dan sonra esas açıldığınız zaman on Nisan'dan sonra kendinize geldiğiniz dönem o. Ee, şimdi üç Nisan'la on sekiz Nisan arasında Mars karşıtlığı yaşayacaksınız. Bu gerçekten önemli bir etki. Sanki insanların size karşı olduğunu düşünebilirsiniz. Konuşmalarla, fikirlerle vesaire değil de sanki çatışma enerjisi içerisinde olduğunu düşünebilirsiniz ve görüştüğünüz her insanın nedensiz bir şekilde sizinle rekabete girdiğini fark edebilirsiniz. Bunlar çok olabilir ve iletişim kurmakta aslında çok güçlük çeken bir grup değilsiniz siz. İkinci dekanat özellikle iletişimde çok çok iyi çalışır. Yani biraz oğlak etkisinde bir şeyiniz var sizin durumunuz. Herkese göre değil mi? Boncuk dağıtıyor, mavi boncuk dağıtıyor. Böyle bir etkiniz var. Dobrasınız, düzsünüz. Ama burada sanki iletişimlerde de belli e, sorunlar. Zaten Merkür Retrosu da var. Hani iletişim kurmakta zorlandığımı hissettiğimiz bir dönem. E, biraz o yüzden yalnızlaşabilirsiniz hafiften ama çok çok da böyle yani e, çok da böyle kötü bir dönem değil. Yani güneş tutulması orada biraz kurtaracak sizi. Ee, onun haricinde yine Şubat iki bin yirmi dörtten Şubat iki bin yirmi beşe kadar bir Satürn karşıtlığı alıyorsunuz. Sizi aslında bu zorluyor. Yani bir Satürn döngüsü yaşıyorsunuz siz. Tabii ki hayatınızda hiçbir şey kolay olmuyordur büyük ihtimal. İlerlemeler e, yönünden e, zorlanıyorsunuzdur. Bir şeyler gecikiyor olabilir. Önünüze hep engeller çıkarılıyor olabilir. Ya da zor konularla uğraşıyor olabilirsiniz. Mesela sağlık problemleri gibi e, ya da e, Atıyordum mesela boşanmak istiyorsunuz, uzuyor, mahkemeniz var, uzuyor bir şeyler. Hep böyle bir sabır aşaması, bir bekleme aşaması olabilir hayatınızda. Bu yirmi, iki bin yirmi beş Şubat'a kadar devam edecek, bu etki yeni başladı. Ee, ufak ufak etkilerini hissettiriyor olabilir yani. Çok da karamsar olmamak lazım ama bir de Satürn'e de Mars'ın bir kavuşumu olacak. Şimdi tablo o kadar enteresan ki Mars size karşıt, Satürn de size karşıt. Bir de bunlar zaten ikisi de size olumsuz etkiler gönderirken bir de bunlar kavuşum yapacaklar. Ama siz Satürn kavuşum Mars etkisinde, yani altı on dört Nisan arasında bana kalırsa çok da önemli kararlar da alacaksınız hayatınızla alakalı. Öyle boş da durmayacaksınız yani. Bir şeyleri düzenlemek isteyeceksiniz. Ee, daha temkinli olacaksınız. Es, yani e, sorunlu olan alanlara nüfuz etmeye çalışacaksınız. Problemlerinizi çözmeye çalışacaksınız. Ki bunlar özellikle ikili ilişkileri kapsayabilir. Yani ikili ilişkilerle ilgili konularla alakalı da olabilir sizin için. Çünkü karşınızda Mars partnerinizi gösteriyor. Partnerle uyumsuzluk da yaşanılabilir bu dönemde. Böyle bir etki var arkadaşlar. Bir tek dediğim gibi güneş tutulması sizi kurtaracak. Biraz daha rahatlatacak ama sekiz Nisan onun haricinde ay genelinde bir şeylerle uğraştığınızı, mücadele ettiğiniz bir dönem karşımıza çıkıyor. Ee, ama ben size sabırlı olun diyeyim arkadaşlar, sabırlı olun. Ee, şu Mayıs ayını bir bekleyelim. Mayıs ayının ortalarından itibaren sizde daha farklı bir hava olacaktır. Ee, Mayıs'ta daha rahat edeceksiniz, inanın. Yani başlarından itibaren bile hatta bayağı bir rahatlayacağınızı söyleyebiliriz. Ama on Mayıs'tan sonra biraz daha farklı bir e, durumunuz olacak. O yüzden şimdilik e, böyle bir gündeminiz var. Bizden danışmanlık almak isterseniz de e, indirim yaptık. Bak onu kaçırmayın. E, tüm hizmetlerde, yani doğum haritası analizi, öngörü hizmeti, tarot hizmeti dört yüz T L kişisel bakımınızı yaptırabilirsiniz. Doğum tarihinizi bilseniz de bilmeseniz de. Ee, orada biraz daha kafanız aydınlanabilir. Biraz daha önünüzdeki süreci görebilirsiniz. İleriki zamanları anlatabildim mi? Yani sadece bu ayı değil de ileriki zamanları görebilirsiniz. Ulaşmak isteyen arkadaşlar için aşağıya WhatsApp numaramı bırakıyorum. Evet, bunun haricinde bir de güneş tutulması sekiz Nisan'da olacak. Bunun da geniş çaplı anlatımını, içeriğini izlemek istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan bize katılabilirsiniz. Telefonda görünmüyorsa bilgisayar üzerinden bu işlemi yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım ve aynı zamanda abone olarak kanalımıza destek olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ee, aynı zamanda videolardan haberdar olmanızı sağlıyor abone olmak. Benim anlatacaklarım bunlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Biraz dişinizi sıkmanız gereken bir on beş gün diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.